Başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size İki söz söyleyeceğim. Uh, bir, me, Mister, bir, start, bir, again, bir, bir, me, bir uh, sözümü kesmeyin. Bir, with, with, Tevrat, with, with, with apologies, we really, we, really do need to get people to dinner. altıncı maddesinde der ki, öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atsamoni, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avishalam İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. Prime, Minister, devlet vasfını I kazandığını belirtiyor. You, I want to ask benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Be... <laughs> Bunu da böyle bilirsiniz. Okay. so, <laughs> Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyorsunuz. Olmaz. Let me um, it's turn this me. over to our to our host. Uh, <laughs> <Prime Minister. laughs>